Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler. M G Z S bir sıfır T T G D'yi aracımızın L P G dönüşümünü bitirdik efendim. Şu anki aracımız M G görüyorsunuz ve piyasada artık çokça yayılmaya başlayan araçlar grubunda ve gerçekten çok da güzel yapılmış bir araç. Hem kozmetik açısından hem de motor performansı, motorun büyüklüğüne ve hacmine göre bakarsak çok güzel olmuş. Aracımıza B R C Maestro üç sıfır L P G dönüşümü yaptık efendim. Görüyorsunuz aracımızın üst kapağı bu. Oturdu böyle mükemmel bir şekilde. Enjektörlerimiz burada. E V P beş yüz dediğimiz elektronik regülatörümüz burada efendim. Şu anda aracımız L P G'de çalışıyor ve gerçekten on numara mükemmel bir şekilde dönüşümü bitirdik. L P G düğmemiz burada efendim. Şöyle gösterelim sizlere. Şu an aracımız L P G'de. Aracımız bu arada otomatik vites ve gerçekten çok güzel bir araç. Aracımıza elli beş cc'lik simit depo koyduk. Onun haricinde de, e, L P G dolum girişini görüyorsunuz. Buraya sabit bir şekilde koyduk. Sadece L P G alınmak istendiğinde buradaki benzin depo kapağı açılacak. İşlem bittikten sonra bakın şu ses duyuldu mu zaten iş bitmiştir. Tekrar bittikten sonra burayı kapatıyoruz. Şu an aracımızın dönüşümü bitti ve mükemmel yüzde yüz uyum içerisinde O E M tadında bir montaj yaptık. İnşallah müşterimiz bize Eskişehir'den geldiler efendim. Birazdan kendilerini yolcu edeceğiz. Kendinize iyi bakın efendim. Burası Kütahya ve bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz. Görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.